Merhaba arkadaşlar. Bu videom Husqvarna marangoz baltası ile ilgili. Arkadaşlar, Husqvarna baltalarını Hultafors yapmaktadır. Bunu özellikle belirtmek isterim. İsveç'te Hultafors'un yapımı baltalar. Parakordu oraya ben bağladım. Çekiç gibi kullanmayınız uyarısı yapmışlar. Çift takoz var arkadaşlar. Biri ahşap, biri çelik. Bu şekilde. Arkadaşlar, balta ilk geldiğinde şurasında böyle bir çıkıntı vardı. Yani bu baltanın ağzı üçgen bir şekildeydi. Hemen şuradan itibaren. Yani şöyle göstereyim. Şöyle geneydi. Ben bunu daha böyle hani kavisli bir şekilde, düzgün bir şekilde e, gelsin diye epey bir bileylemekle uğraştım. Yaklaşık bir buçuk iki saat. Kalın kum şu tırpan taşıyla arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. Şuradaki bu çıkıntıyı almak için. Aynı şekilde buradaki. Ardından arkadaşlar e, Felco dokuz yüz iki e, bileği taşıyla bileylemeye başladım. Önce e, daha kalın kum olan kısmıyla, sonra ince kum olan kısmıyla. Arkadaşlar, baltanın gayet kaliteli bir deriden kılıfı var. Kalın bir deri.
Evet, bu şekilde. Arkadaşlar, Husqvarna Hultafors'un yapımı bir balta tabii ki ama muhtemelen e, Husqvarna baltalarda e, kusursuz bir ağız işçiliği yok. Çünkü benim Hultafors Hultan baltam da var. Jilet gibi keskin bir ağızla geldi. Bu o şekilde gelmedi. Ee, ha, çok berbat bir ağızla da gelmedi ama hani Hultafors gibi değildi. Muhtemelen hani e, işçiliğe çok odaklanmıyorlar. Daha fazla ürünü piyasaya sürmeye çalışıyorlar. Ama en azından Hultafors'un yapımı İsveç çeliği bir balta. Hani ağzını açarken biraz e, sizi uğraştırabilir. Keskinleştirirken, ilk sefer keskinleştirirken sizi biraz uğraştırabilir. Şu anda keskin. Size şöyle bir tüy testi yapayım hatta. Evet, şöyle tüyleri görebiliyorsunuz. Odaklamaya çalışayım. Evet. Bakın. Bileylendi mi? Ee, sonuç gayet iyi. Ama ilk sefer sizi biraz uğraştırabilir. Ee, sizin e, Husqvarna marangoz baltanızda burası üçgen bir ağızla gelebilir. Şu anda gayet e, düzgün bir şekilde geliyor. Burada herhangi bir çıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar, e, Husqvarna marangoz baltası almayı düşünen arkadaşlar için umarım bu ön bilgi az çok faydalı olur. Doğayı koruyan tüm arkadaşlara sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.